Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, Türk İslam Devletleri Kültür Medeniyeti'ne devam ediyoruz. Anadolu Selçuklu'dan bahsetmiştik. Anadolu Selçuklu'yu bitirdik. Devlet yönetimiyle başladık arkadaşlar. Kültür uygarlık. Şuradan bir kalemimi de alayım hemen. Kalemim nerede? Tahta kalemim. Evet, burada, tamam. Kültür uygarlığa başladık. Selçukluların E, devlet yönetiminden bahsettik. E, zaten Büyük Selçuk'ta da aynıydı. Burada bir Keykubat, Keyhüsrev, Keykavus olayına dikkat edin demiştim. İran, Fars kültürünün etkisi demiştik. Sonra bu Divan Tuğra, Arz, İstifa, İşraf, Pervane. Pervaneye dikkat edin. E, demiştik nasıl pervane havayı dağıtır? Pervaneci de toprak dağıtıyordu, değil mi? Oradan aklınıza gelsin. Toprak dağıtıyor bak. Pervane havayı dağıtır. Bu da toprak dağıtır. Mesela burada daha önce sormuşlardı. Lisans düzeyinde divanı inşa diye Divan Tura'yı sormuşlardı. Aklınıza bulunsun. E, hatta Divan-ı Mezalim vardı bir de. Yüksek e, yargı, Anayasa Mahkemesi gibi düşünün. Divan aynı zamanda yargılama merci, yüksek büyük davalarda Divan-ı Mezalim'de görüşülüyordu. Zulüm, mezalim, e, zulüm görürsen eğer, nasıl diyeyim, ya da bir kadın senin hakkında kötü bir karar verirse yüksek bir mahkeme olarak oraya başvurabiliyorsun. Günümüzün Anayasa Mahkemesi gibi Divan-ı Mezalim vardı bir de hatırlarsanız. Bunları söylemiştik. Eyalet yönetimi, subaşı, muhtesip kadı. Geçtim geçtim. Evet, askerler. Hemen birkaç cümleye şurasını söyleyelim. Arkadaşlar, orduya geldiğimiz zaman bakın beş bölüm askerler var. Has askerleri, ikta askerleri, Türkmenler, bağlı devlet askerleri, donanma. Şimdi burada e, has askerlerimiz doğrudan hükümdara bağlı. Hazineden maaş alan askerler. E, küçük yaşlarda çeşitli milletlerden satın alınan ve toplanan çocuklardan meydana gelmiş, sarayda eğitim alınmış. Bak zaten has, has askerleri diyor. Bunlar has askerler. Ee, eğer sana muhtemelen sorarsa şuradaki bilgiyi verecek. Doğrudan hükümdara bağlı olan. Bak anahtar kelimelerden yakalayacaksın olayı. Bazen sorular. Bak hükümdara bağlı olan derse has. Padişahın, hükümdarın has askerleri bunlar. Buradan aklına gelebilir. Aynen, hükümdara has, padişaha has. Tamam, başka hiç detaya gerek yok. Öyleydi böyle detaya girme arkadaşlar. Yok öyleymiş böyleymiş. Doğrudan hükümdara bağlı olan. Bitti. Bunu kodladın kafanda, tamam. Ee, ikta askerleri. Arkadaşlar ikta sistemi biraz sonra bahsedeceğim. Ee, ikta sistemi neydi? Osmanlı tımar sistemi. Osmanlı Selçuk'tan örnek aldı. Hatta bu da Hazreti Ömer döneminde uygulanıyor. Biz Türkler de Hazreti Ömer'den, Araplardan örnek alıyoruz. Abbasilerde falan da var. E, devlet köylüye toprağı verir. Köylü toprağı işler. Bunun karşılığında asker beslenir. Eyalet askerleri. Bak bunlar eyalet askerleri arkadaşlar. Mesela hassa askerlerin merkezde, ikta askerleri eyalet askerleri kapsamında.
E, toprağa bağlı askerler işte, toprak sistemine yetişen askerler. Ajandarma gibi düşünün. Bulundukları bölgede, eyaletlerde asayiş sağlarlar. Ve tabii savaş çıktığı zaman da savaşa gidiyorlar. Tabii ikta sistemi çok faydaları var. Biraz sonra toprak sistemini de anlatacağım arkadaşlar. Bu şey vardı ya hani hazineden para çıkmadan asker besleniyor falan. Şimdi bundan sonraki slaytta. Onları biraz sonra anlatırım. Türkmenler geç, önemli değil. Sınırda bulunurmuş. Savaş zamanlarında orduya katılırmış Türkmenler. Bağlı devlet askerleri, e, adı üstünde bağlı devlet ihtiyaç duyulması halinde savaşa çağrılan askerler. Bir de donanmamız var. Donanma komutanı yani biraz çok ayrıntı ama Reisül Bahr, Bahriyeli aklında bulunsun yine. Bahriyeli, Melikü Sevahil, Emiri Sevahil, sahil. Bak sahillerin komutanı demek. Aklına da buradan gelsin. Tamam, Bahriyeli, sahillerin komutanı. Oradan gelsin. Detay ama işte atlayamıyorsun ki kardeşim. Yani nereden soracağını bilmiyorsun. Adam çat diye bir yerden detay sorarsa diye. Yine de heh. Şimdi tamam, orada da başka bir şey yok. Ekonomik hayata gelelim arkadaşlar. Ekonomik hayat. Şimdi bak Türkiye Selçuklularının ekonomik hayatından bahsediyorum. Ve şimdi neler yapmış mesela? Bakın sınavlarda işte o Tolunoğulları sorusunda e, örnek vardı ya. Tarım uygun yerlerde su kanalları yapmışlar. Zirai ürünlerin atışını, artışını sağlamışlar filan. Geç. İkta sistemine geçelim biz. Bak şimdi. Devlet köylüye toprağı verdi. Köylü toprağı işledi. Karşılığında asker besledi. Biz buna ne diyoruz? İkta sistemi diyoruz. Toprak devletin malı. Sen kiracısın. Ve devlet buraya bir tane bir görevli atıyor ve sen vergini oradaki görevliye veriyorsun. Bir e, ikta sahibi, bir ikta memuru atıyor oraya. Ve arkadaşlar ikta sahibinin sorumluluğu nedir? Burada vergi toplamaktır. Bulundukları bölgenin güvenliğini sağlamaktır. Mesela toprağı işlemek gibi bir görev var mı? Hayır, toprağı köylü işler. Adam niye senin toprağını işlesin? E, oldu, her şeyi o yapsın. Sen yan yatıp bedavaya para mı kazanacaksın yani? Adam sen çalışacaksın. Sen vergini e, bu adama vereceksin. Vergi toplamak ve bulundukları bölgenin güvenliğini sağlamakla görevli olan ikta sahipleri. Bazen böyle yanıltıyorlar sorularda. E, işte toprağı işlemek falan diyor. Toprağı işlemek köylünün görevi. Bu adamın görevi işleri organize etmek buradaki ikta sahibinin. Askerin görevini güvenliği sağlamak askerde. Bu kadar basit. Peki bu sistemin faydası ne arkadaşlar? Bak yazıyor ikta sistemin faydaları. Hazineden para çıkmadan asker yetiştirdin. Bir, güvenlik. Tarım arazilerinin sürekli işlenmesini sağladın. İki, bak toprak sürekli işleniyor, boş kalmıyor. Üç, taşrada devlet otoritesini sağladın. Merkezi otorite, asker otoriteyi sağlıyor yani. Asker ordunun, e, devletin otoritesini sağlayan çok önemli bir şey, çok önemlidir. Toprak gelirleri memur maaşlarını karşıladın. Dört. Ve iktalarda savaşa her an hazır asker yetiştirdin. Beş. Bunlar işte yani ikta sistemi faydaları. En, en önemlisi de burada hazineden para çıkmadan asker beslenmesi. Mesela bu güzel bir şey. Bugünümüzde uygulanabilir mi mesela ikta sistemi? Uygulanamaz. Neden? E, köylerde kimse kalmadı çünkü herkes şehirde. Ama o zamanlar herkes köylerde yaşıyordu. Ve tabii devlet, Osmanlı'da da bahsedeceğim bunu.
Devlet bu sayede arkadaşlar toprak üzerine sıkı bir kontrol sağlıyor. Ve sen çok geniş topraklara sahip olamıyorsun. İşte Avrupa'daki gibi bir feodal yapılanma Osmanlı'da, Selçuklu'da niye yok? E çünkü e, toprağın sahibi devlet, sen kiracısın. Zengin topraklara sahip olamıyorsun, çok geniş topraklara. Ve bu toprakları arkadaşlar satamazsın, alıp satılamaz. Ama araziyi işlettiği sürece verilen kişide kalmış. Bu kişiyi de bu kişi de araziyi miras olarak bırakabilir. Sen öldün, oğlun devam edebilir. üç yıl boyunca işletmezsen, üç yıl boyunca işletmeyen kişilerden tarlanın işletme hakkı geri alınır. Hatta Osmanlı'da biz buna çift bozan vergisi diyeceğiz arkadaşlar. Aynı bak, Selçuk'taki ikta ile Osmanlı'daki tımar aynı arkadaşlar. Hiçbir fark yok aralarında. İsimleri değişik sadece. Orada tımar, tımarlı sipahi var. Burada ikta askerleri var. Geçiyorum. Ee, sonra ekonomide arkadaşlar. Ee, Anadolu Selçuklu Devleti deniz ticaretine çok önem veren bir devlet. Bak nereden almış? Antalya, Alanya, Samsun, Sinop, Kırım'a dikkat et, Sudak Limanı. Bak hep deniz kenarındaki yerleri aldı. E neyi gösterir bu? Deniz ticaretine önem verdiklerini gösterir. Kervansaray gördüğün yerde aklına gelecek? Kervanların konakladığı yerler, ticaret yolları güzergahlarında ticaret gelecek aklına. Dinlenme tesisi. Mesela sigortacılık var Anadolu Selçuk'ta. Mesela geldi bir tane e, tüccar senin ülken ticaret yapıyor. Eşkıya saldırdı, mallarını aldı. Devlet senin zararını otomatikman karşılıyor. Bak sigorta. E, sigortacılık sistemi arkadaşlar. Neden? Ticareti geliştirmek için. Bakın Anadolu Selçuklu Devleti ticarete çok önem veren bir devlet. Bunların hepsi Anadolu'da ilk sigortacılık örneği, kervansaraylar, e, Alanya, Antalya, Samsun, Sinop, Kırım. Bakın hep ticarete verilen önemi gösteriyor bize. Ee, sonra gümrük indirimi uygulanmış. Venediklerle ticari antlaşmalar var. Mesela Kıbrıs'taki Venediklerle ticari antlaşma yapılıp gümrükleri indirmişler. Neden? Gelsinler ticaret yapsınlar. Kapitülasyon vari bir şey. Aslında ee, ve gümrük indirimi yapmışlar ki yani Anadolu'yu tam bir uluslararası ticaret merkezi haline getirmişler. Diyelim, geçelim ekonomiyi de. Sosyal hayat. Valla burada önemli bir şey yok arkadaşlar ya. Yani yok işte rahatmışlar, huzurluymuşlar. İşte hanlar, hamamlar, kervansaraylar, hastane, cami, medreseler bayındır hale getirmişler. Yani buradan soru gelirse bilgiyi verecek, yorum isteyecek. Bunu da yaparsınız yani. Burada zor şey bir şey yok benim anlatacağım. Anadolu'nun Türkleşme, İslamlaşması. Okuyun geçin arkadaşlar. Hiç boşuna vakit kaybetmeyelim. Ekonomik hayattan bahsettim ama ekonomik hayata yine bahsedeceğim. Bunları yine okuyun geçin. Ee, ama ahilik teşkilatı önemlidir. Heh, bak. Benim vurgu yaptığım yerlere biraz daha çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ahilik teşkilatı ekonomik hayatta önemli. Şehirdeki ticari hayatı düzenleyen önemli bir teşkilattır ki Osmanlı'daki ismi ne olacak? Lonca Teşkilatı diyeceğiz. Bak hep Osmanlı örnek almış, görüyor musun? İktayı Örnek alıyor, e, tımar yapıyor. Mesela Gulam sistemi vardı, Gulam. Büyük Selçuklu'da. Gulam askerleri vardı. Gulamhane Saray dediğimiz askerler. O ne olacak Osmanlı'da? Pençik sistemi, Yeniçeriler, işte diğer ulusların çocukları alınıyor mesela. Ahilik de loncaya çevriliyordu. Şimdi ahilik teşkilatı önemlidir arkadaşlar. on üçüncü yüzyılda Ahi Evran kurucusudur, bilelim. Kırşehir'de kurulmuştur. Hangi devlet dönemi? Anadolu Selçuklu. Bak Büyük Selçuklu değil, Anadolu Selçuklu dönemi on üçüncü yüzyılda. Tam Moğol istilasının olduğu dönemler bakın. Ve Anadolu'ya biz Türklerin geldiği dönemde tabii Anadolu'da bir Moğol istilası var. Şehirler yağmalanmış, yakılmış, yıkılmış, sıkıntılar var. Hatırlayın bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı. Ve dolayısıyla arkadaşlar böyle bir süreçte sıkıntılar var. Ahi Evran'ın amacı şehirdeki ticaretle uğraşan esnaflar birbiriyle dayanışsın. Dayanışma. Değil mi arkadaşlar? Esnaf, yani bu ahilik teşkilatının kurulmasının sebebi aslında esnaflar arasında dayanışmayı sağlamak. Ve günümüz esnaf ve sanatkarlar odası olarak düşünebilirsiniz. Ee, hatta burada arkadaşlar esnaflar arasında haksız rekabeti önlemek, malın cinsi, fiyatı ve ne miktarda üretileceğini e, esnaf loncaları tarafından belirleniyor. Ve şuna dikkat edin, bak buraya koydum. Ekim ayının ikinci haftası aylık haftası olarak kutlanır. Belli olmaz. Güncel bilgilerde sorarsa sorar. Tarihte tutup da bunu sormaz da. Olur ya, güncel bilgilerde belli de olmaz. Ee, daha önce çünkü böyle birkaç bir soru birkaç soru gördüm ben. Ee, Ekim ayının ikinci haftası birazcık aklınızda bulunsun. Ee, burada daha detayları var bakın Ahilik Teşkilatı'nın. Şimdi tabii ki şimdi Ahilik Teşkilatı'nda arkadaşlar esnaf teşkilatı, esnaflar arasında dayanışma sağlanıyor. Esnafa kredi veriliyor. Esnaf devlet arasındaki dayanışma sağlanıyor. Usta kalfa çırak ilişkisi içerisinde bir mesleki eğitim verilen yer olduğunu bileceğiz. Mesleki eğitim. Sen küçük yaşlı çocuğunu buraya verip e, verebilirsin ve daha sonra usta olduğu zaman e, bir dükkan açabiliyor kendisine. Ona bir e, icazetname veriliyor, bir diploma veriliyor. Ve e, hatta Osmanlı'da bunun ismini Gedik diyeceğiz. E, Gedik denilen bir dükkan açma belgesi verilip Osmanlı'da diyeceğiz gerçi. Bakın burada da herkes öyle ahi olamaz, herkes esnaf olamaz. Dolandırıcılar, üçkağıtçılar alınmaz. Sonra arkadaşlar bak burada başka ne var? Malın fiyatı ve kalitesi belirleniyor. Bilelim. Malın kontrolü, yani günümüzün Türk Standartları Enstitüsü gibi düşünebilirsiniz. Malın fiyatı belirleniyor. Heh, nar arkadaşlar. Osmanlı'da da var bu. E, nar sistemi dediğimiz fiyat kontrolü. Devletin belli bir mal üzerine fiyat belirlemesi. Bak malın fiyatı burada belirleniyor. E, mesela diyor ki bir kilo diyor şeker diyor şu kadar olacak. Ekmek bu kadar olacak. Fiyat burada belirleniyor arkadaşlar. Yani en düşük ve en yüksek fiyatı. Peki bunu neden yapılıyor arkadaşlar? Bu malın fiyatı neden belirleniyor? Neden kalite kontrolü yapılıyor? Haksız rekabeti önlemek için. Haksız rekabeti önlemek hem de tüketici ve üreticiyi korumak için. Yani bunların temel amacı bu. Size bilgiyi verecek, yorum isteyecek belki ya da direkt bilgi de soracak. Buradaki temel amaç haksız rekabeti önleyip tüketici ve üreticiyi korumak diyorum. Geçiyorum.
Evet, burada da bakın detayları var yine. Bunları bir okuyun geçin. Ee, burada başka söyleyeceğimiz bir şey var mı detay? Bu yamak, şet kuşanma falan. Yani çok o kadar detaya girmez. Lonca Teşkilatı'nın bir esnaf teşkilatı olduğunu bilin. Malların kalitesi belirleniyor, fiyatı belirleniyor bilin. Tamam, başka da bir şey gerek yok. Ahi Evren'in kurduğunu bilin. Anadolu Selçuklu. Ticaretin geliştirmesi bahsettim. Arkadaşlar bakın ticari sözleşmeler, Venedik, Bizans, Kıbrıs Krallığı ile ilgili görüyor musunuz? Bakın haritaya bak. Selçuklu dönemindeki Anadolu ticaret yolları. Kervansaraylara bak, dolu. Anadolu'yu tam bir ticaret merkezi haline getirmişler. Gördüğünüz gibi. Ticarete çok önem verdiler. Hanlar kervansaraylar yaptılar yollarda söyledik. Han, kervansaray bunlar hep ticari mek- mekan ha. Hanlar da öyle. Ee, kervansaray. Tamam geçtim. Bilim ve kültürel hayat. Arkadaşlar şimdi Anadolu'da birçok bunlardan buradan da neyi soruyor arkadaşlar? Mesela Cevher Nesibi Darüşşifası'nı sormuştu bir keresinde. Ee, Anadolu'da birçok kümbetler. Kümbetin anıt mezar olduğunu bilin. Mesela üç kümbetler var değil mi Erzurum'da? Kümbet anıt mezar, dini mimari. Camiyi biliyorsunuz, mescit, tekke, medrese, okul, türbeyi biliyorsunuz, dini mimari. Kervansaray ticari, darüşşifa, e şifa dağıtılan yer, hastane. Bu kadar basit. Bir sürü medreseler, darüşşifalar yapmışlar. Yani sosyal devlet anlayışı. E, mesela Kayseri'de bulunan Cevher Nesibi Darüşşifası önemlidir arkadaşlar. Önemli darüşşifalardan birisi. Anadolu Selçuk dönemine ait bir sınav sorusunda sordular bunu E K P S S. Lisansı sordular sanırım. Bilgide dedi Cevher Nesibi Darüşşifası birkaç bir şey daha söyledi. E, hangi devlet diye sordu herhalde. Anadolu Selçuklu'ydu doğru cevap. Türkiye Selçuklu yani. Tamam geçtim. Türk bilim insanlarımız var arkadaşlar. E, bilim insanlarımız. Buradan da önemli olanları söyleyeyim. Yani mesela e, şimdi burada bir sürü Türk bilim insanları koydum. Ali Kuşçu mesela Selçuk döneminde değil ha. Hepsi Selçuk döneminde değil. Ben hepsini birlikte koydum burada bir sürü ama hani genel olarak Anadolu Selçuk e, şey e, Ali Kuşçu'yu bilirsiniz. Fatih Sultan Mehmet döneminde. E, astronomici ve matematikçi, Ayasofya müderrisi, coğrafyacı. İstanbul'un enlem boylamını hesaplamış. Onun Fatih Sultan Mehmet dönemindeki ünlü bir bilim adamı olduğunu bilin. Mesela e, burada işte Biruni'yi bilin mesela. Fara, Biruni ne diyordu? Arkadaşlar hatırlayın. E, Gazneli Mahmut sarayımın en değerli hazinesi diyordu değil mi? Biruni için Gazneliler döneminde. El Cezeri'yi bilin mesela Artuklular dönemindeydi. İlk robot, su değirmenleri, güneş saati Artuklular döneminde Cizreli'ydi hatırlarsanız. Ee, belli olmaz. Farabi var, felsefeci, filozof. Burada da genelde şuradan ipucu verir. İkinci öğretmen Muallimi Sani diye sorabilir. Farabi.
Hazineyi geç, çok önemli değil. Yani Türk-İslam bilgini, fizikçi, astronomici. Harezmi'yi tabii ki biliyorsunuzdur. Sıfır, değil mi? Sıfırdan aklınıza gelir. Ünlü Cebir'in babası, cebir biliminin e, sıfır rakamının ilk e, yine belirten. İbn Firnas var, astronomici, fizikçi. İbn Haldun önemlidir. İbn Haldun önemlidir arkadaşlar. Bak K P S S'de bize sordular. Ee, mesela bunu güncel bilgilerde de sorarlar. Arkadaşlar bunlardan güncel bilgilerden sorabilirler yani. Türk-İslam bilgileri hep önemli. Mesela İbn Haldun da sorabilir. İbn Haldun'da da arkadaşlar Mukaddime adlı eseri çok önemlidir. Bize K P S S'ye sordular. Sosyolojinin babası, sosyal bilimlerin öncüsü, hem tarihçi, Mukaddime. Benim elimde var eseri. İki ciltlik bir eseri var Mukaddime diye böyle kalın. Vallahi okudum ama çok sıkıcı geldi. Bayağı böyle işin sosyolojik yönlerine çok giriyor. Bayağı sıkıcı kitabı. Yani şimdiki şeyle anlamak zor ama İbn Haldun önemlidir arkadaşlar. E, Mukaddime eserini mutlaka verir size. Yani bunu vermeden soruyu zaten soramaz. Mukaddime eserini sorması, vermesi lazım mutlaka. Çünkü başka türlü soruyu yakalayamazsın yani. Sosyoloji, tarih, felsefe, sosyal bilimler öncüsü diyecek ama Mukaddime adlı eseri diye de söyler. İbn Heysem var. Fizik, matematik, astronomici. İbn Sina tabii ki her zaman bizim için önemli tıpçı. Avicenna. Avicenna tıbbın hükümdarı. Yani her zaman güncel bilgilerde çıkma ihtimali yüksek. Ee, aynı öyle. Ee, İbn Sina arkadaşlar tıbbın kanunu tıpçı. Avicenna diye de verir. Verir tıpçı diye de verir. E, tıbbın kanunu adlı kitabı var. Bilelim. Katip Çelebi yine önemlidir. Osmanlı döneminde on yedinci yüzyılda yaşıyor. dördüncü Murat döneminde. E, on yedinci yüzyılda ta yani bu da e, ileride dördüncü Murat döneminin ünlü coğrafyacısı Cihannuma adlı eseri var. Osmanlı Sarayı'nda görev yapan bir bürokrat. E, lahiyaları var, raporları var. Piri Reis yine tabii ki bildiğiniz gibi denizci haritacı. Kitab-ı Bahriye adlı kitabı mutlaka yine çıkma ihtimali yüksektir Piri Reis. Ee, burada arkadaşlar Gazali'yi şuraya aşağıya yazdım. Yer kalmadı burada. Nizamiye Medresesi'nde müderris. Yani Gazali'yi de sorabilir. E, Nizamiye Medresesi müderris olduğunu bilelim. Hatta bu haşhaşiler vardı ya, haşhaşiler. Nizami Mülkü'nü açtı, Nizamiye Medreseleri vardı ya. İşte orada öğretmen bu. Hatta yüksek rütbeli yani böyle rektörlük, günümüzün rektörü gibi düşünün. Ee, bayağı baş müderrislik yapmış Gazali. Yani belki de öyle yani birazcık e, kafa karıştırıcı bir soru gelir mi? Gele, gelebilir, belli olmaz. Ben hiçbir şey için çıkmaz diyemiyorum da hani biraz daha düşük ya da yüksek olduğunu söylüyorum. Ama Gazali'yi bence hani Nizami Medresesi'nin müderris, şıkları Nizami Mülk'ü de koyar. Olmaz. E, doğru cevap Gazali olmalı. Nizami Mülk, Nizami Medresesi'nin kurucusu. O adam kurdu. Adı üstünde Nizami Mülk, Nizamiye Medresesi. O kurdu. Bu öğretmen. Müderris dediğimiz öğretmen. Ömer Hayyam'ı tabii ki bilelim. Daha önce de söylemiştim Melikşah döneminde Celali takvimini yapan kişi. Büyük Selçuklu döneminde yine çıkabilecek bir sorudur Celali takvimi ki çıkmış. Ben daha önce çıkmış sorularda gördüm. Celali takvimini sordular arkadaşlar çok defa. Yine sorarlar. Diyorum, geçiyorum. üç dakikamız kaldı.
Evet. Burada şeyleri biliyorsunuz. Bunlar Türk İslam mutasavvıfları. İşte Mevlana'lar, Muhyiddin Arabi, Saadettin Konevi, Necmettin Razi, Yunus Emre, İbn-i Bibi. Bunlar tasavvufçu arkadaşlar. Geçiyorum. Hiç bunlar detaya girmeye gerek yok. Camiler, mescitler filan. Ee, mesela ha, üniversite şey e, K P S S sınavında arkadaş şu da vardı. Karatay Mescidi de vardı. O işte Cevher Nesibe Darüşşifası ve Karatay Mescidi de diyordu şık, e, soruda. Konya'daki. E, valla cevap Konya ya Konya'ydı galiba. Hangi şehirdeydi diye soruyordu ya da Anadolu Selçuklu diye sormuştu. İki ders olacak. İki ders arkadaşlar. Bir dersimiz daha var. Türk İslam sanatında sanat eserlerimiz var. E bunları da yine bilin. Kabartma, minyatür. Minyatürü biliyorsunuz pers- perspektifsiz resim. Küçük küçük böyle. Oymacılık, çinicilik, dokumacılık. Mesela Sivas Divriği Cami üzerindeki çift başlı kartal sembolü çok güzel bir tarihi eser. E, bu cami çok güzel. Çift başlı kartal varmış. E, minyatür, oymacılık, dokumacılık. Bunlar bildiğimiz şeyler. Tamam, başka da bir şey yok arkadaşlar. Yani burada yani şunu bilin mesela, çok sorularda gelir. Hani çinicilik, oymacılık, işte vitray vardır mesela cam sanatı. Sanattan da çok soruyorlar. Minyatür sanatı, kabartma falan. Heykelciliği çok koyarlar araya. Heykelcilik ve resim sanatı gelişmemiştir. Ne Osmanlı'da ne de Türk İslam Devletleri'nin hiçbirisinde gelişmemiştir. Ama çinicilik, dokumacılık, minyatür sanatı, e, hani bunlar gelişmiş diyelim. Tamam. E, bir de Türk İslam Devletlerimiz vardı arkadaşlar. Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri, pardon. Bunları da bilelim arkadaşlar. Tema diye kodlamıştık. Bak bunları soruyorlar. Tolunoğulları, Eyyubiler, Memlükler, Akşitler. Dört tane Türk devletimiz vardı. Mısır'da kurulan Türk devletimiz. Aşağıdakilerden hangisi Mısır'da kurulan Türk devletinden biri değildir? Güzel bir soru olur. Hemen kodlayacağım. Tema. Tolunoğulları. Bak T. Selahattin Eyyubi'nin kurmuş olduğu Eyyubiler. Memlükler. Akşitler dediğimizde İşitler arkadaşlar. Bunun orijinal ismi bak şurada Mısır'da. Bunların hepsi Mısır'da kuruldu ha bak. Bak hepsi Mısır'da, görüyor musun? Mısır'da kurulan Türk devletleri dikkat. Hepsi Türk devleti. Ee, peki bunlardan hangileri sizce Haçlılarla savaşmıştır? Hangileri savaşmamıştır? Osmanlılar yok Mesut. Osmanlıları sormuşsun. Ee, Osmanlıların Mısır'da kurulan Türk devletleri alamayız çünkü Mısır'da kurulmadı. Osmanlı Söğüt'te kuruldu. Bak bunlar direkt Mısır'da kuruldu. İlk Türk devleti dersi Mısır'da kurulan Tolunoğulları. Bak bu ilk sekiz yüzlü yıllar. İlk Mısırlılar. Bu tema kodlaması kronolojik değil. İkinci sonra İşitler, sonra Eyyubiler, en son Memlükler. Ee, Haçlılarla savaşanları sorarsa Eyyubiler savaştı. Selahattin Eyyubi üçüncü Haçlı Seferi, Hıttin Savaşı önemlidir. Memlükler de savaştı ama Tolunoğulları ile İşitler savaşmadı. sekiz yüzlü yıllarda Haçlılar yok ki. Ne Haçlısı? Biz de Anadolu'ya gelmedik. Bak güzel bir soru olur. Arkadaşlar kapanmak üzere. Kapanırsa ikinci dersimiz olacak biliyorsunuz.
İkinci derste biraz detaylı anlatacağım arkadaşlar. İkinci derste bunları e, bir kere daha anlatacağım. Çok sorarlar. Hele ki Kudüs çok önemli. Kudüs. Hadi ikinci derste görüşürüz.